Merhaba arkadaşlar, Yemeğe Dair kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü yapacağımız cevizli kadayıf tatlısı. Şöyle küçük bir borcam kullanacağım ben. üç yüz gram kadar taze kadayıfımız var. Bir su bardağına yakın dövülmüş cevizimiz var. yüz elli gram, gram kadar da tereyağı, margarin ya da tereyağı kullanacağız. Tatlımızın önce şerbetini hazırlıyoruz. dört su bardağı şeker, dört su bardağı su, yarım limon suyunu tencereye alıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kaynatıp altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Erittiğimiz yüz elli gram margarini kadayıfımızın üzerine gezdiriyoruz. Kadayıfımızı bütün her yerine yağ eşit miktarda gelecek şekilde bu şekilde karıştırıyoruz. Her tarafına yedirdiğimiz yağı güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra borcamımıza bir miktar alıyoruz. Ve bunu güzelce yayıyoruz. Sade de yapabilirsiniz. Sade kadayıf tatlısı da olabilir. Biz bugün cevizli yapmayı tercih ettik. İlk katımızı güzelce yaydıktan sonra cevizimizi sepiyoruz. Kadayıfı cevizlerin üstünü kapatacak şekilde yayıyoruz. Üzerini kapattığımız cevizleri şöyle elimizle birazcık bastırıyoruz ki her taraf eşit bir şekilde olsun diye. Daha güzel kızarsın diye. Alt üst turbolu yüz seksen derecelik fırında nar gibi kızarana kadar yaklaşık otuz beş dakika kızartıyoruz. Evet, çok güzel kızarmış. Fırınımızı kapatıyoruz. Bir şey anlatmak istiyorum. Eğer kadayıfı ıslak bir şekilde istiyorsanız fırından çıkardığınız zaman şerbetini hemen dökün. Ama biraz çıtır istiyorsanız iki dakika bekledikten sonra soğuk şerbeti dökün. Şimdi biz biraz ıslak sevdiğimiz için ben şerbetini hemen veriyorum. Soğuk şerbetimizi.
Şerbetini gayet güzel çekmiş. Yumuşacık. Şu anda dilimliyoruz. Tatlımız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Bizi beğenmeyi, yorumlarınızı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.